Adnan Menderes Mahallesi'nin çok en büyük sorunlarından bir tanesi pazar yeri. Ee, burada biz tek tek e, vatandaşları dolaştık. Ee, çok yaşlı ve hasta insanlarımız var, rahatsız olan var, çocukları olan var. Bu ana arterleri geçemiyorlar karşı tarafa. Birisi e, sanayide, bir tanesi yedi Eylül'de. E, burada pazar yerinin şart olduğunu düşünüyoruz biz. Ee, ve sağlık ocağı. En büyük sorunlardan bir tanesi de sağlık ocağı. Ee, bir tane doktor bile olsa en azından oraya gidip e, ilacını yazdırabilsin yani insanlarımız. En büyük sorunlardan bir tanesi bu. İnsanların istekleri bu. Ben bunları e, sunmak istedim. E, ve mesela çocukların oynayabileceği alanlar yok. E, basketbol sahaları, ondan sonra öyle hani sahalarımız falan yok. E, çöpler desen, affedersiniz, orada benim evimin önünde. Orada yığılıyor. Tamam, topluyorlar ama yarısı kalıyor, yarısı öyle bırakıp gidiyorlar. Yani ben bunları anlatmayı istedim sizlere. Ee, en büyük sorunlarımız bu yani mahallemizde. Daha başka bir şeyim yok. Ben bunu <laughs> anlatayım dedim. Sizlere sunayım dedim. Yani bu olsun istiyorum. Artık Adnan Menderes Mahallesi de bayağı bir büyüdü. Yani büyüdü ve ihtiyaç. Yani diğer mahallelerde pazar yerleri olur da niye burada olmasın?
Bayanlar olarak böyle hani kentte yaşayan hem mahallede yaşayan insan olarak hani bayan olarak gidebileceğiniz ya da ne bileyim internetten yaptığınız mahallenizde gerçi bir araya gelip toplananlarda çeşitli faaliyetler bunun alanlar olmayınca sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yok, öyle bir yerimiz yok. Onu da istiyoruz. Evet. Evet, biz onu da istiyoruz. Ee, ve mesela mahallede bayanların gruplaşıp, e, ben en, en çok istediğim şeylerden bir tanesi budur. Ee, bayan, e, mahallede bayan, bayanları toparlayıp mesela dernek gibi bir şey de istiyorum, kurulsun ama e, onu yapamay- yapamasak bile en azından e, ihtiyacı olan kişilerin e, yapıp yaptıkları el işlerini falan toplayıp bir pazar yerinde satışını sunulması. Hani böyle bir şeyler e, arzu ediyorum ama yani bunu e, kişilerle de görüştüm. Herkes de istiyor. Yani bayağı bir sorunlar var yani. Mahallenin çok büyük sorunları var. En büyük sorunlardan bir tanesi zaten pazar yeri ve sağlık ocağı.